Arkadaşlar merhaba, bugün günlerden Clash Royale uzun süreden beri videosunu paylaşmadığım bir deste var. O da dev mezarlık destesi. Yıl olmuştur. Hatta yıldan daha fazlası, iki üç yıldan fazla olmuştur. Dev mezarlık destesiyle bir video paylaşmayalı. En azından dedim ki bu videoda da şöyle bir tazelemiş oluruz bu desteği. Olabildiğince de barzo oynayacağım arkadaşlar. Direkt dev mezarlığa atacağım. Bakalım neler yapabileceğiz. Marketten de oyun gemisini desteklemeyi de unutmazsınız arkadaşlar. Kötü başlangıç oyundan attı arkadaşlar. Adam büyük bir ihtimal başladı. İnşallah kule gitmemiştir. Tamam, gitmemiş, süper. Direkt sadece Goblin kafesi e, kulübesi koymuş. Sana kucak dolusu galp. Direktmen bir atak yapsaydı bu arada işimizi bitirebilirdi ama atak yapmamış. Orası tam zehirli kanka. Attım hafızaya zehri. Bayılın. Sen de bayıl kanka. Öldü mü lan atla? Öldü aynen. Yumurta da kırıldı. Cadı gibi cadısın be. Reis de mezarlık oynuyormuş. Oh güzel. Varını yoğunu attın kanka. Bayağı iksir harcadın. Keşke daha erken atsaydım ama herif belki yeteneğe basar diye e, beklettim bu arada. Ama hasar takasında öne geçtik. Hiç emoji atma. Hiç emoji atma. Hiç emoji atma dayımın oğlu. Evet, gayet iyiyiz arkadaşlar. Sana da opucuk. <laughs> Hocam güzel bir fırsat bence gelebilir gibi gözüküyor gene. Göndereceğim mi Anka'yı? Seni bir korur muyuz kanka orada biz? Bayıldı. Heh. İşte fırsat bu fırsat. Vur lan koruma, adam gibi adamsın be. İkisine birlikte zehir atmak daha makul, mantıklı. Tamam lan. Şimdi hem zehirim hem korumalarım hem yarasalarım olduğu için ee, kendimi avantajlı hissediyorum rakibe karşı. Bakalım neler yapabileceğiz. Herif daha benim mezarlığı görmedi. Şu anda gördü arkadaşlar. Ah, goblinlerin içinde bunu atıyorum kanka. Atsana goblinleri. Reis misin be? Hocam üç taca geliriz ha. Niye sattın ki kanka? Allah Allah. Keşke satmayaydın. Oyunun sonunda da onu mu attı oyundan acaba? Olabilir. Evet, sonraki mücadelemize de bağlandık. Pekka, Elektro Büyücü ve Tesla üçlüsünü gördüm. Bak bu çocuğa hayatının şokunu yaşatacağım. Direkt elimde dev mezarlık var. Beni zorluyor şu anda. Aynen vur kanka. Çarpmam da var.
Sen de bir dur babuş. Tam zamanlaması. Ya prenses. Ok da attı, süper. Ee, hasara bak. <laughs> Hasara bak. Kanka hiçbir şey yapmadım ya. Vallahi. Oyun beni bu hamleyi yapmaya zorladı resmen yani. Tamam, bu hamle ilerleyen şeylerde de oyunlarda da gene yaparız. Şimdi sol tarafa da aynısını yapmaya planlıyorum. Adam zaten savunamıyor. Kardeşim be. Ha, köprüde kaldı bak. Neyse tamam. Böyle ufak tefek hasarları da göze alabiliriz. Ama fıçının vuruşunu hasarı tabii ki almayacağım. Kanka be. Yüz atsam vuruyordun ha bu arada. Peki. Döndü mü senin? Hello. Döndü. Dur bakayım. Sanki deve vurmuşum gibi oldum. Çok yanlış oynadım ya. Çok fevri oynadım ya. Gerek yoktu bence. Zaten sağ tarafa aldık. Daha böyle rölantide oynayabilirdim. Geriden çıkabilirdim yani devi. Çünkü felaket kulesi var. Ortadan yarasaları atarsam felaket kulesi yarasalara da müsaade etmiyor ki. Ya tutayım elimle. Şimdi arkadaşlar şöyle sağdan çıkacağım. Çıkıyormuş gibi yapacağım bu arada. Yani ama gene ah, onu kaçırmış o. Bir dakika. Bir dakika hocam. Bir dakika hocam. Oo mükemmel. Süper. Sol tarafa da vuruyoruz. Sağ tarafı da aldık. Cehennem ejderhası kilitlen. Adam gibi adamsı kilitlendi. Kanka gitti ya iş. Sol tarafı da aldık. Mükemmel. Çocuk bir anda hayatının şokunu yaşadı ya. Reis misin be? Vur kanka. Sıkıntı yok. At kanka. Problem değil. Belo'ya atar diye attım. Siz bir durun çocuklar. Üç taş ver. Elinden geleni ardına koymuyor bak üç taş vermek için ha. Ama almayabiliriz. Hiç gıdaklama kardeşim. Yumurtlarsın, dikkatli ol. Evet, sonraki mücadelede bağlandık. Herhangi bir kart koymamış. Kendisini açık etmemiş. Peki. Elimde dev olsaydı bu arada dev mezarlık direkt yapacaktım. Ya oğlum en son kart verdi devi ya. Bol şans. Teşekkürler.
Devi en son kart vermemiş olsaydı arkadaşlar direktmen bir atak yapacaktım ama. Tamam kanka, anladık, bol şans. Şöyle bir devi çevirebilir miyiz? Bir dakika hocam. Şşş. Oğlum aklımı aldı lan çocuk. Ben çıkarım ki kanka direkt öyle. Varını yoğunu attın da yani orada cadı da var zaten. Kanka gitti zaten orası. Oraya çarpma atmama gerek yok. İyi. Gel böyle çocuk adam. Tertemiz. Orada sanki bir cadıyı fazladan atmışım gibi geldi bana ama gene de savunmayı bildik. Süper. Direkt attın öyle sen. Sen bir dur kanka. O minnaklar çok vurur ya. Cehennem ejderhası bir tık geride kaldı. Peki hocam. Varını yoğunu atıyorsun. Biz de atarız. Bizde de var yani iksir kardeşim. Sadece sende mi var? Gitti kanka o kulede. Direkt üç taç. Oh. Güçlü madenci de. Ne yaptın oğlum ya? Bravo. G G kanka. Sonraki mücadeleye bağlandık arkadaşlar. Çok da önemli kartlar koymamış. Boş şans. Ya aslında video içerisinde dedim ki ben Fevri oynayayım. Elim ayağım birbirine dolandı bak. Ben Fevri oynayayım ama rakipler benden daha fevri oynadı bugün. Anlamadım niye böyle oynadılar. Ne atacaksın? Başka bir şey daha at kanka. Güzel. Ulan ana kuleyi uyandıracak zannettim ha. İşimiz çok zordu bu arada ana kuleyi uyandırmış olsaydı. Reis be. Oo! Bak işte. Şimdi ben mi fevri oynuyorum, bunlar mı fevri oynuyorlar ya? E ne olacak şimdi? Bunları kim savunacak bu kadar şeyi? Atarım ki. Tahmin ettiğimden yo, tam da aslında kuleyi alırım diye tahmin ettim ama tabii ki alamadım arkadaşlar. Yine de güzel vurduk. İyi vurduk, iyi vurduk. Gönder.
Evet, yanlış oynadım. Net yanlış oynadım. Aslında korumaları arkaya atmam gerekiyordu. Şey, duvar yıkıcılarına. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu adamın yani çözümü belli ya. Ortadan yarasalara gene ne yapabilirsin? Bir tek elinde şey var. Büyülü okçu var. Goblinlere zaten çarpma atıyorum. Sen gidicisin ya. Bir gözün toprağa bakıyor senin ama. Gene de şansını dene bakalım kardeşim. Ben sana sanki antiyim ya. He. Gerçi Valkür'ü var ya bu arada. E gitti kanka orası. <laughs> Valkür'ünü kullanmıyor. Yok da bu adam bize anti ya. Ya çok vurdun lan. Abi beleşe vurdu ya. Bu adam bize anti ya. Destesi çok hızlı. Çok da rahat durdurabilir. Peki. Bir daha atağa kalkıyorum. Çocuk Valkür'ü kullanmamayı yemin etmiş resmen. Şuraya doğru atacağım. Arkadaşlar en azından sağ kuleyi alayım. Orayı kaybettik ya biz bu arada, sağ tarafı. Aynen gitti orası. Orayı kurtaramayız. Aynen burayı kurtarmamız lazım. Tamam. Tek başına gönderdiysen çarpma yeterli olur. Sen bir dur reis. Kaçırdık. Böyle gel. Oh mis gibi. Zamanlamaya bak. Sıra bizde kardeş. İyi. Aga be gitti. Vur bir tane dev. Bir tane daha vur. Şöyle durun çocuklar. Bak o bir tane duvar yıkıcı gene vurdu biliyor musun? Ama kanka iş bitti ya. Yani madenci. <laughs> Hadi bak. Şimdi ortadan şey atacağım mezarlığı. Sonra da deve attım mı iş bitti. Gel gel. Aynen en başından beri madenci şeyi mez Valkür'ü kullanman lazım. İyi oyunu kardeşim. Gırlama. Gırlama, beni mutlu edersin. Evet, sonraki maça da bağlandık. Herhangi bir kart koymamış. Kardeş. Tap nap. Ben başladım.
Bol şans kanki. Kreatörü görüyorlar arkadaşlar. Her videoda söylüyorum ama belki ilk kez izleyen vardır. Benim profilimde kreatör emojisi var. Ona vibe ediyorlardır büyük bir ihtimal. Belki tanıyor da olabilir, bilmiyorum. Hani illa Türk olması için Türkçe isim koymasına gerek yok. Türk bir arkadaş da olabilir. İzliyorsa da selam olsun. Tamam, güçlü madenci çıkartman bir tık sevindirici kanka. Şöyle atıyorum. Güzel. Tamam. Arkadan başlayacağım arkadaşlar. Şok birliğini de kullandı. Vay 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 vay. Efendim daha neler. Şunu hemen hızlıdan alayım. En azından deve vurmasın. Ya vuracaksa bile bir tane vursun. Direkt. Oha o ne lan? Çarpmam var kanka. Dur bakayım. Gitti kanki. <laughs> Onun da hoşuna gitti. Sattın mı? Sattım. Bravo. Oğlum bugün ne oluyor lan böyle? İlginç bir video oldu bugün ya. Evet, sonraki maçımıza da bağlandık. Ayna kartını koymuş. Okey. Onun bu arada ayna olduğunu da öğrendim arkadaşlar. Öyle karanlık duruyor. Evet. Bu destenin en büyük sıkıntısı herhalde arkadaşlar. Herhalde değil. Direkt söyleyeyim. Bait desteler. Yani birebir anlık olarak fıçıya müdahale edebilecek bir kartım yok. Ve bu her gelmesine küçük küçük de olsa vuracaktır. Tabii ki savunmasını da bilmesi gerekiyor. Gitti onlar. Onlar vuracaktır. Aga buga be. Tamam, atağa kalkıyorum. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Prensesi de oradan attın. Atarım hocam. Net atarım bu arada. Yanlış attım. Adamın iskelet ordusu da varmış. Ama gayet tatlı hasar çıkarttık. Hasarda öne geçtik hatta. Şimdi yemezler. Şimdi yemezler kardeşim onu. Sen bir bayıl. Siz de gidin vurun çocuklar. Vurun lan.
Evet, hasar takasında hala öndeyiz ama o bu kuleyi kesinlikle alacaktır arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi fıçıya net müdahale edebileceğim bir kart yok. Gördüğünüz gibi geldi ve ciğerimizi söktü. Şimdi buradan üç taca da gidebiliriz arkadaşlar. Aslında iki taca da gidebiliriz ama üç taç birazcık daha böyle sanki bu adamı alabilirmişim gibi bir ışık verdi bu adam bana. üç taçı deneyeceğim. O ışığı verdi bana ya. Gidiyorum hocam. Bak gene şimdi ortadan lap diye koyacak. Peki hocam gidebilirsin. Cadım da var benim orada. Attım çarpmayı. Zehri de atıyorum. İskelet ordusu için. At kanka. Atsa süper olurdu. Tamam süper. Vururuz. Evet şimdi attı iskelet ordusunu ama ana kuleye çok ciddi hasar verdik. Tamam süper. Binin altına bile düşürdük. Şimdi arkadaşlar on iksir dolduğu gibi tamam vur kanki sen. Bir dur bakalım babuş. Vurun lan çocuklar. Adam gibi adamlar be. Miko. Evet sonraki maça da bağlandık. X yaycı mısın yoksa kanka? Profile X Y resmini koymuş. Kartını. Gerçi şeydi ama ya daha tahta ligdi. Büyük bir ihtimal kullanmıyordur. Korku vermek için mi yapmış acaba? Bayılırsın ha. Ya. Allah Allah daha neler. Desturu çok güzel verdin. Peki. Hocam ne yapacaksın ona? <laughs> Oğlum bugünkü rakipler niye böyle ya? İlginçlerdir ya vallahi billahi bu nedir ya? Çocuklar fütursuzca oynuyorlar bugünküler. Anlamadım niye böyle denk geldiler. İyi. Golem destesinde buz büyücü görmeyeli de bayağı zaman oldu. Aslında eskiden golem destelerinde buz büyücü de güzel giden bir karttı arkadaşlar. Şimdi elinde mini pekkan var mı kanka? Vardır. Net vardır bu arada, doğru. Çünkü ama yine de atacağım. Arka tarafta cadı var. Cadıyı aynı zamanda korumalarla da destekleyebiliriz ama mezarlığa atacağım. Aha. Kanka ölmedi o.
Sen dur kanka çok... Ay kule gitti. Oğlum ben gitmez diyordum kule. Kardeşim be. Kardeşim be. Onun da durdurağı yok. Bizim de durdurağımız yok. Kimin destesi güçlüyse artık. Gönder. <laughs> Siz büyücüyü de atmasaydın bari be. O bir şey yaramaz orada. Ha cadı için attı reis. Aga be. E gitti o kule. Çarpma şey de kasırgayı da attın. Tamam biz buradan üç taç yemezsek ki yemeyeceğiz de yani. Tamam o kule kaybettik gibi duruyor. Hocam savunmamam lazım seni. Savunursam sen bizi yatırırsın. Seni umursamamam lazım. Şuradan sadece cehennem ejderhasını atacağım. Ne olur ne olmaz diye kaldı ki zaten. üç tacı da aldık arkadaşlar. Kucak dolusu kalp kardeşim sana. <laughs> Evet, videoyu da burada sonlandıracağım. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Hoşçakalın, bay bay.